Gili Adası'ndan selamlar. Kaldığım otelden çıkıyorum şimdi. Dün bir motor kiraladım. Şu mavi olan. Elektrikli motorlar bunlar. Zaten benzinli yok. Bununla birlikte geziyoruz iki gündür. Bisiklet de vardı, onu geri verdim. Bazı yerler pek, yollar iyi değil. Tamam, şeyde güzel, sahil tarafında. Şöyle bisiklet de var. Bunu dün kiraladım. E şarj bitince nasıl dedim bir daha şey yapacağız. Hani elektriği dolduracağız. Buraya getir diyor, değiştiriyoruz. Bir saat sonra bitti, götürdüm oraya, başka motoru veriyor. Her bittiğinde gidiyorsun, yenisini veriyor sana. Dün ama adayı böyle komple bir tur attım. Orada bitti tabii. Ama dün aldım mesela, iki saat gezdim şehir içi, bitmedi. Bir de burada böyle bir kedimiz var. Bu kedi geliyor bazen bize. Odaya giriyor, çıkıyor. Çok tatlı bir kedi. Böyle tın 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 gidiyor işte. Bunun <laughs> ara yollar böyle. Bayağı bakımsız, gecekondu tarzında evler. Ama sahil tarafına çıkınca her şey lüks. Lüks restoranlar var, mekanlar var. Sahil tarafına geldik bile. İki dakika çekmiyor. Hemen bizim otelden sahile. Konumu güzel. Dün akşam da buradaydım. Çok güzel bir yer. Burası limanın hemen yanı. İleriye doğru giderseniz orada çok daha böyle tekne yok. Orada daha güzel yüzülecek yerler de var. Burada şimdi bir kahve içeceğim. Ondan sonra size bu çevreyi göstereyim. Gili Adası'na geldiğinizde ilk yapmanız gereken şey zaten şu tura katılmak. Şnorkel turu. Burada sizi üç nokta üç adayı da gezdiriyorlar. Her yeri görüyorsunuz. Bak şnorkel yaparken bu heykeller var, belki görmüşsünüzdür. Bunu görüyorsunuz. Çok güzel balıklar, kaplumbağa. Bu şekilde. Burada birçok stand var zaten. Aldığınız zaman bu tura, bak orada harita var, göstereyim size, haritadan daha güzel olur. Şimdi biz, aa süper oldu. Bak tam anlatabilirim. Burada Gili Trawangan, bizim kaldığımız ada bu. Ama bu şnorkel olayı şöyle bak. Geliyorlar üç adaya da geziyor. Bu üç adayı da yan yana görüyorsun. Hem de buralarda şnorkel yapıyorsun.
Çok güzel bir tur. Mutlaka katılman lazım. Ve bizim bugün katılacağım benim bir tur var. O da balık tutmaya gidiyoruz. Hiç denemedim. Bir bakalım ne olacak. Şansımıza balık tutabilecek miyiz? Burada çok büyük balıklar da denk gelebiliyor. Öyle bir tur aldık. Bu tur biraz pahalı, elli dolar iki saat. Özel botla gidiyor ama. Bunun dışında burada kiralayabileceğiniz şu elektrikli motorlar var. Bunlar ilk geldiğimde gördüğümde ben üç yıl önce görmemiştim. Yoktu, hiç yoktu. Şimdi geldiğimde bunları gördüm. Dedim acaba hani adayı şey mi bozuyor mu? Hani böyle şey mi oldu falan. Alakası yok. Çünkü elektrikli motor olduğu için hiç sıfır ses var. Yani hiçbir boz etkilenmemiş, bozmamış bence. Gayet de güzel. Şu bisikletleri kiralayabiliyorsun. Burası da liman olduğu için şimdi gelenler otellerine geçiyor. Bu bisikletler günlük elli rupi istiyorlar. Şu elektrikliler olanlar günlük iki yüz rupi istiyorlar. Bunlar da otellere götürmek için bekliyorlar. Daha doğrusu o çalışıyorlar. Gelen turistler, şurası liman ya. Çantası çok olan veya ne bileyim oteline yürümek istemeyen kişileri bunlar otellerine götürüyor. Fazla kapatmayayım kamerayı, ortamı görün. Gili Adası çok güzel bir ada. Denizi inanılmaz harika. Yani eğer vaktiniz varsa Bali'ye gelmişken bu adayı da görmenizi tavsiye ederim. Ama ama şu uyarıyı hemen yapayım. Son günlere bırakmayın. Neden? Birçok kişi uçağını kaybetti. Ben daha önce anlatmıştım, tekrar söyleyeyim. Mesela diyelim ki son üç günüm var Bali'de, uçuşum var. Buraya iki günlüğüne gelmek istiyorsun. Ondan sonra geri döneceğim Bali'ye. Bazen oluyor bu, eğer hava şartları, deniz e, yükseldiği zaman ve dalgalar çok olduğu zaman kırmızı alarm verdiklerinde kalkmıyor gemi. Yani bir gün sonra, iki gün sonra, üç gün sonra gidebiliyorsun. Bu sebepten dolayı son günleri asla bırakmayın. İlk geldiğinizde bir iki gün sonra gelin ki öyle bir sıkıntı yaşamayın. Yani olabilir çünkü daha önce ben şahit oldum. Bir Türk e, uçağını kaçırdı, gelemedi. Ne yaptıysa burada, te-, ne teklif ettiyse bizi götürün, biz size ekstra para verelim, onu yapalım, bunu yapalım. Adamlar yasak diyor. Yani devlet tarafından yasaklandığı için hiç kimse gitmiyor. Bilginiz olsun. Burada yol kenarında hediyelik eşyalar, alabileceğiniz böyle şeyler de var.
Buraya gelirseniz eğer kameranız yoksa üzülmeyin. Burada bütün tur satan yerler kamera kiralıyor, GoPro kiralıyor. Eğer almak isterseniz işte günlük anlaşırsınız veya birkaç saatlik alabilirsiniz. Güzel görüntüler, hem GoPro'ları şey yapabiliyorsunuz. Deniz altında da çekim yapabiliyorsunuz. iki üç metreye kadar hiç problem değil. Hem o şekilde görüntüler alabilirsiniz. Hem de buraları eğer GoPro ile çekmek isterseniz böyle imkan da var. Bilginiz olsun. İşte Bali'ye buradan insanlar gidiyor, buradan geliyor. Liman burası. Biz bugün gitmiyoruz. Buradayız daha. Ve tabii ki sadece şnorkel değil. Burada dalış da yapılıyor. Profesyonel dalış ve hatta ehliyet bile alabiliyorsun. Ruhsat alabiliyorsun. Ücretli bir şekilde bunun eğitimlerini alabiliyorsun burada. Böyle imkanlar da var. Böyle sahile sıfır birçok böyle mekanlar da var. Hem yemek yiyebileceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz. Masaj yerleri var. Yani eksik yok aslında burada. Bali'de ne varsa burada da var. E tabi burası küçük bir ada olduğu için Bali'ye göre biraz daha pahalı. Turistik bir yer sonuçta. Tamamen turistik.
Yes.
Ama eğlenceli, güzel.
Snorkeling.
Thank, thank you. Ve bakalım bugün balık tutabilecek miyiz? İlk defa böyle bir tura katılacağım. Daha önce de görmüştüm ama katılmadım. Şans artık. Bakalım nasıl olacak. Orayı da göstereceğim sizlere. Bu at arabası sadece bu liman burada olduğu için burada çok var, yoğun. Ama diğer yerlere gittiğiniz zaman böyle değil. İşte tek tük otele bırakıp dönenler var. Ama bu kadar kalabalık değil. Her akşam burada balık pazarı kuruluyor. Yani balığa doyarsınız. Tamam, ben size söyleyeyim, lobster'ından en kral balıklarına burada direkt mangal. Gündüzleri toplanıyor. Burası otopark gibi kullanılabiliyor. İşte motorları falan bırakıyorlar. Akşam saat altıda da pazar açılıyor. Taze taze balıkları buradan alıyorsun. Direkt mangalda hazırlayıp sana masana getiriyorlar. Harika. Bakın burası özellikle dalış yapanlar için bayağı popüler bir yer. Bu havuzun içerisinde daldırıyorlar, testler yaptırıyorlar. Burada bu şekilde öğretiyorlar. Bak orada da tüpler var, görüyorsunuz. Burası özellikle bu iş için. Şöyle içeriye doğru göstereyim size.
Evet, gördüğünüz gibi burada bir sürü bu şekilde tüpler var. Burada hem ruhsat verebiliyorlar size hem de eğitimler alabiliyorsunuz. Bu şekilde bütün şeyler var kiralık. Yanınızda hiçbir şey yoksa burada bütün, bütün ekipmanları kiralayabiliyorsunuz. Veya satın alabiliyorsunuz, var yani. Şimdi bir masaj yaptırmaya gidiyoruz. Orayı göstereceğim size. Eğer gelirseniz mutlaka orada masaj yaptırın. O kadar iyi yaptılar ki anlatamam size. Hemen bugüne tekrardan geleceğim dedim. Rezervasyon yaptırdım. O kadar iyi yaptı ki anlatamam. yüz elli rupi sadece fiyatı. Şimdi oraya doğru gidelim, size de göstereceğim. Burada iki tane Türk restoranı gördüm. Daha doğrusu böyle dönerci gibi. Bir tanesi çok eski zaten. Gili Adası'nda bayağı eski. O hala aynı yerin sağ tarafında. Galiba dükkan değişmiş. Bir de bu sol tarafta yine bir tane açılmış. Aynı işletme mi bilmiyorum. Aynı kişi mi bilmiyorum. Ama iki tane dönerci var bu adada. Türk dönercisi. Ortam böyle Gili'de. Hello again.
Hello again. Oh.
Evet, geldik. Şöyle mekanda göstereyim size. Gelirseniz gerçekten tavsiye ederim. Üst katta. Şuradan yukarıya çıkıyorsun. Bu şekilde. Okey. Hello. Ya. Böyle bir mekan. Şurada odalar var. Orada masaj yapıyorlar. Aşağıda da akşamları bar tarzında bir yer oluyor. Hello.
Where are you from?
Turkey.
Turkey.
Yeah.
How long you stay here?
Long time I'm in Bali.
Oh, Bali.
Yeah.
Yeah. Good here.
Yes. İlk olarak ayakları yıkıyorlar. Standart ve burada zaten hep kum olduğu için genelde ama her yerde ayaklarını ilk önce bir yıkarlar. Ondan sonra masaj başlıyor. Bugün doksan dakika yaptırıyoruz. Dün bir saat yaptırdım. Ondan sonra başka bir bölgeye gideceğiz. Bu adada yüzülebilecek çok güzel bir yer. Oralarda göstereceğim sizlere.
Evet, o zaman masaj başlıyor. Masajdan sonra görüşürüz. Masaj yine çok iyiydi. Söylememe bile gerek yok. Masaj lüks değil, ihtiyaçtır. Bunu her zaman söylüyorum. Çok iyi geldi. Şimdi birazdan yüzmeye gideceğiz. Daha sonra da balık tutmaya bakalım bugün balık tutabilecek miyiz? Böyle bir mekana geldik. Çok güzel. Direkt sahile sıfır. Burada yüzeceğiz. Baksanıza şu suya bak ya. Şu denize bak. Burada insanlar vakit geçiriyor. Böyle kumsalını göstereyim, bembeyaz. Ama su harika. Of. Motoru tekrardan geri getirdim. Buradan almıştım. Buraya bırakıyorsun. Elektriği bitince de geliyorsun, sana yenisini veriyorlar. Değiştiriyorsun, gidiyorsun. O şekilde çalışıyorlar. Evet, şimdi biletlerimizi halledelim. Kalan ödeme var, onu yapalım. Sonra bota geçeceğiz. Evet, bizim malzemeler geldi. Olta iki tane. Bunlarla. Şimdi bir de ustamız var. Nerede o? Siyah tişörtlü. O da geliyor. Çıkıyoruz bakalım. Evet, bizimkisi geldi. Bununla gideceğiz. Okey ya. Bakalım ne olacak? Balık gelecek mi gelmeyecek mi? Oltalar güzel. Rehberimiz de iyi gibi. Bakalım. Oltalar hazır. Ve bu şekilde sürekli hareket ederek devam ediyor. Biz büyük balık tutmaya çalışıyoruz. Özellikle bu turu seçtik. Bakalım şansımıza olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Ama özellikle de büyük balık için çıktık. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Bir buçuk saat oldu. Balık falan tutamadık. <laughs> Şimdi bir şeyler yapıyorlar. Başka bir teknik deneyeceğiz dediler. Bakalım ne olacak.
Morning, very good for the
Ama ortam güzel. Gün batımı falan. Harika. Böyle denizin ortasındayız. Bakalım şimdiki taktik işe yarayacak mı?
Yeah, like this. Good.
Şimdi farklı denemelerle devam ediyoruz.
Ara apa popingan tadi?
Bu videonun devamında tekneden geri dönüş ve çarşıyı gösterdiğim bir kısım vardı. Oralar silinmiş. O yüzden bu videoyu çekip size bu bilgiyi vermek istedim. Ben şu anda Bali Adası'na geri döndüm ve buradan videolar gelmeye devam edecek. Gili Adası hakkında düşüncelerim çok güzeldi. Gerçekten çok eğlendik. Deniz turizmi istiyorsanız, şnorkel, dalış, kumsal istiyorsanız, turkuaz deniz istiyorsanız Gili tam size göre. Eğer vaktiniz uzunsa Bali'ye tatile geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken bir yer. Eğer Bali'de yaşıyorsanız ve Gili'ye hiç gitmediyseniz zaten size çok tavsiye ederim. Gili Adası çok güzel, eğlenebileceğiniz, denize girebileceğiniz bir ada. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Hepinize Bali Adası'ndan selamlar ve sevgiler.
Serkan Gürer. Bana derler Mix Big Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel.